Sayın Mehmet Alkan. Hocam siz hem yani Anadolu Sigorta'nın 100 yılını yazıyorsunuz, kitabını hazırlıyorsunuz ama aslında bana göre siz sigortacılığın 100 yıllık tarihini yazıyorsunuz. Bugüne kadar birçok bu konularda kitaplar var. Siz takip etmişsinizdir. Daha bu konuda üstadsınız. Ben sadece okuyucuyum. Biraz merak ettiğim için. Bu arada Eylül'de galiba çıkıyor kitap yanılmıyorsam. Doğru değil mi hocam? Evet. Neyle karşılaştınız bu araştırmayı yaparken? Eminim çok heybenizde hikayeler ve birçok perde arkaları biriktirmişsinizdir. Biraz paylaşalım mı onu izleyicilerle, bu salondaki dinleyicilerle?
Tabii ki Anadolu Sigorta'nın tarihi bir tür Türkiye'nin mali bağımsızlık tarihi aynı zamanda. Evet, sigortacılık tarihi, finans tarihi aynı zamanda. Fakat başlangıcı çok ilginç. Biz bu projeye başladığımızda daha önce bir Anadolu Sigorta tarihi yazılmıştı zaten. Fakat biz 100 yıllık bir tarihi yazmak üzere yola çıktık. Sizin de belirttiğiniz gibi koordinatörlüğünü ben üstlendim. Çok değerli iki iktisat tarihçisi arkadaşımız Profesör Doktor Murat Birdal ve Doçent Doktor Barış Kaplamacı bu işin yazımını üstlendiler. Ben de çeşitli arşivlere baktım bu süreçte. Acaba Anadolu Sigorta'nın kuruluşu ile ilgili ne var diye. Sürpriz bir şekilde Anadolu Sigorta'nın kuruluş belgesini bulduk Cumhuriyet Arşivinde. Siz de göstereceksiniz. Şurada göstermiş olayım ben. Şu belge. Ve burada da mavi bir imza göreceksiniz. O mavi imza Mustafa Kemal Paşa'nın imzası. Evet. Reisi Cumhur, Türkiye Reisi Cumhuru Gazi Mustafa Kemal Paşa imzasıyla. Bu belge 8 Mart tarihli. Bu da çok ilginç geldi bana ilk fark ettiğimde. Çünkü biraz önce Füsun Hanım'ın söylediği gibi Anadolu Sigorta yarısından fazla çalışanı kadın olan bir kurum. Fakat bu aldatıcı bir tabir. Bunun aldatıcı olmasının sebebi şu. Genellikle kurumlar bunlarla övünür ama bizim bakmamız gereken karar ve yönetim mevkileridir. Karar ve yönetim mevkilerinde de gerçekten o oranda kadın var mı? Evet, Anadolu Sigorta böyle bir kurum. Yani cinsiyet eşitliğine önem veren bir kurum. Bunu çeşitli defalar hayata geçirmiş bir kurum. Dolayısıyla o 8 Mart tarihi bana böyle çok hoş bir tesadüf. Geriye dönük olarak tabii ki o zaman böyle Kadınlar Günü kutlaması vesaire yok. Geriye dönük olarak çok ilginç bir tesadüf geldi.
Ne gördünüz kitabı hazırlarken hocam?
Ve kararda
İlginç neyle karşılaştınız? Yani daha doğrusu çalışmalar devam ediyor, kusura bakmayın da. Böyle ilginç bir şeyler anlatabilir misiniz bize?
şimdi birincisi bu belge gerçekten önemli. Şu sebepten dolayı da önemli.
Büyük bir badireden çıkmış bir ülke var. Neredeyse 10 yıl savaşmış, öyle derler zaten. 10 yıl savaş. 1912-1922 arası Balkan Savaşı. Aralıksız savaşmış bu ülke. Birinci Dünya Savaşı bitmiş. Yenilmişsiniz. Ordunuzu teslim etmişsiniz. Silahlarınızı bırakmışsınız. Neredeyse tarihin sonu gelmiş. Bu noktada size dayatılan belgeleri, Sevr adı, kabul etmiyorsunuz ve o Sevr'i yırtıp atıp bir mücadeleye başlıyorsunuz. Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı dediğimiz süreç bu. Şimdi bir yandan 23 Nisan 1920'de Ankara'da meclis açılıyor. Bütün savaşı meclis yürütüyor. Hatta meclis başkumandan. Çok ilginç bir şekilde kurum ordunun başkumandanı. Ve bu süreçte büyük bir zafer kazanıyorsunuz 30 Ağustos'ta. 11 Ekim 1922'de de Mudanya Mütarekesi'ni imzalıyorsunuz. Yani artık gerçek ateşkes başlıyor. Ama gerçek ateşkesin başladığı anda yokluk ve yoksulluk egemen. Çünkü kaynaklarınızı, her şeyinizi dağıtmış ve harcamış durumdasınız. Sonra Lozan görüşmeleri ve o Lozan görüşmelerinin en önemli kalemlerinden biri Türkiye'nin iktisadi bağımsızlığını sağlayacak müzakereler, koşullar. Onlardan biri kapitülasyonlar örneğin. Ve o arada Lozan Konferansı'nın kesildiği sırada İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi'ni düzenliyorsunuz. Yani yeni şekillenen devletin ekonomik perspektifini, planını, hedefini oluşturmaya başlıyorsunuz.
Hocam toparlayabilirsek bir sonraki tura da böyle son cümleyi rica edeyim.
Tabii ki. Arkasından Cumhuriyet'in ilanı, o artık askeri zafer tamamlandı, siyasi olarak şekillendiniz, ekonomik olarak ne yapacaksınız? Tabii ilk büyük kurum Anadolu Sigorta, onun iştirakı zaten. 26 Ağustos 1924'te Türkiye İş Bankası'nın kurulması. Bu bir istikamet veriyor ve bu istikametin ikinci ayağı Türkiye İş Bankası'nın iştiraki olan Anadolu Sigorta'nın 8 Mart 1925 yılında kurulması. Bu bambaşka bir sürecin başlaması demek.
Peki.
Birazdan açarız.
Konuşuruz ikinci turda.